Hepinize selamlar. yirmi iki Temmuz iki bin yirmi bir Perşembe Ankara yarış programını yorumlayacağız. Ankara ve Kocaeli bir programın içinde, bir videonun içinde olacak. Hepsini sığdıralım. Bayramda çok vaktinizi almak istemiyorum. Ondan dolayı bayramı geçene kadar bu şekilde kısa kısa geçeceğiz. Ankara'da altılı ganyan ayağı saat on beş otuzda başlıyor. Üçüncü koşu handikap on altı dört ve yukarı Araplar iki bin dört yüz metre çim. Şimdi kısa kısa geçiyorum. Bayramdan sonra normal anlattığım videolarda dinlemezseniz bozuşuruz diyelim. Bu koşuda iki bin dört yüz çim dedik. Büyük bir ihtimalle tempo dört numaralı Berse'ye kalacak. De Berse'nin kilo olarak da jokey olarak da ben avantajlı olduğunu düşünüyorum. dört numaralı Bersey benim favorim. Çıkıp bitirmesini bekliyorum. Akın Sözen'le kazanma şansı yüksek. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağında alternatif tek olarak denenebilir. Daha sonra rakip hanesinde üç numaralı Ustaoğlu, sekiz numaralı Sardur, altı numaralı Onutkan ve kim son olarak bir numaralı Yantar. Dördüncü koşuya geldiğimizde dört yaşlı Araplar handikap on dört bin beş yüz metre kum. Dördüncü koşuda bizim favorimiz kim? bir numaralı Destan Yazar. Tekimiz de bir numaralı Destan Yazar. Vedat Abiş'te ben artık grubun kilosu elli dokuz buçuk olsa da çok müsait olduğunu düşünüyorum. Bu yarışı kazanmazsan hangi yarışı kazanacaksın diyerek kuponlarda tek olmasını öneriyorum. Yarın Vedat Abiş'te Destan Yazar, Destan yazarlar. Beşinci koşuya geldiğimizde handikap on altı bin beş yüz metre kum, üç yukarı İngilizler. Beşinci koşuda da kim var burada? üç numaralı Bedestan var. Serdar Yıldız, Serkan Yıldız'la birlikte Bedestan üçüncü aydan sonra ara vermişti. Geçen hafta, yani bu ayın başında üçünde şartlı dörtte bin altı yüzde aradan etkilenmediğini gösterdi. Güzel bir ikincilik aldılar. Hayalet Kız arkası. Yarın için benim hiç geçilmezim. Ben yarın bu grubu rahat geçmesini bekliyorum. Kuponlarda tek değerlendirilmeli. Şimdi altıncı koşuya geldiğimizde kısa vade altı üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum. Bu koşuda dört numaralı Uğurtay ve bir numaralı C R bende bir adım öndeler. Bu iki attan birisi sonuca gitmeye çok yakın. Rakip hanesinde de üç numaralı Trinetta ve iki numaralı Şanlıtay Mehmet Akyavuz'la diyelim bayağı yeterli olacaktır.
Beni huylandıran kısmı Saadettin Boyraz'la J R'ın büyük bir ihtimalle tempoyu kurmalarını bekliyorum. Trinetta bunları rahatsız eder mi? üç numaralı Trinetta rahatsız etmezse bu J R her zaman bana göre bu grubun üstünde. Uğurtay ne kadar az yarış koşmuş olsa da gerçek handikapını çok yarış koştuğu zaman göreceğiz. Ama J R'ın kalitesi net belli. Koştuğu gruplar belli. Ne kadar bu grupta geride de çıksa Saadettin Boyraz'da etkili yarış çıkarır. Sıralamam bir dört iki üç şeklinde olacak. yedinci koşuya geçtiğimizde Maiden iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum. Şimdi bu Maiden'da dört numaralı Last Best Gökhan Kocakaya ile bir tarafta. bir numaralı Best of Rock Vedat Abiş'le bir tarafta. kırk handikapı var. Bu ikisi ayrımsız yazılmalı. Her an her an kötü koşulları sonrasında kumda özellikle etkili bir yarış çıkarılmasını beklediğimiz üç numaralı Bavikal'ın oğlu Ercan Çankaya. Şu ana kadar beklediğimiz gibi koşmadı. Çok güçlü, kuvvetli bir koşu bekliyoruz kendisinden. Daha sonra bu yedinci koşu demiştik. Bu ayağı neredeyse kapatmışız. Sürpriz aramışız. Tabii ki bu dört numaralı Last Best, bir numaralı Best of Rock'la geçebilirsiniz. Öyle bir ihtimal yüksek. Lakin programın zayıflığına bakıldığında kapatılması daha eğlenceli olur diye düşünüyorum. sekizinci ve son koşuya geldiğimizde dört at önereceğiz. üç tane normal, bir tane de sürpriz. Şartlı beş, üç yaşlı Araplar bin üç yüz kum. <clears throat> iki numaralı Kıfangülü Akın Sözen'le. bir numaralı Goşa Ahmet Çelik'le. Geçen yarışında vermedik. Geldi Goşa. üç numaralı Kırat Kızı bu ayak için yeterli olacak. Handikaplara aldanmayın. Bunlar da taylar, her an farklı koşular çıkarabilirler. Sürpriz sahnesinde de ben bir tane az söyleyeceğim. Mert Gökalp Arslan idaresinde altı numaralı Riziko yarın benim sürprizimdir. Bakalım nasıl bir koşu çıkaracak. Kocaeli programında görüşmek dileğiyle. Tekrar merhaba. yirmi iki Temmuz iki bin yirmi bir Perşembe Kocaeli Yarış Programı ile birlikteyiz. Kocaeli Ankara'ya ko-, göre ikramiyeyi daha yüksek verecek gibi duruyor. Biz de bu koşu-, koşularda daha kalabalık kuponlarla geçmeye çalışacağız. Tabii ki bir taraflarda azat önereceğiz ama elinde imkanı olan arkadaşların Kocaeli'ye yüklenmelerini tavsiye ederim. Güzel bir ikramiye açık ve net ortada duruyor.
Şimdi Kocaeli'de on dokuzda başlayacak olan altılı ganyanın birinci ayağı kısa vade altı üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum. Bu koşuda yedi numaralı Alp Sarı Serdar Yıldırım idaresinde <clears throat> benim favorim olacak. Rakip hanesinde iki numaralı Sarraftay, bir numaralı Keremşah, dört numaralı Şef Joseph şeklinde geçeceğiz. Yeri olan arkadaşlar Hişman Çizik'le Demirdöven yavrusu sekiz numaralı Efe Er'i de yazabilirler. İkinci koşuya geldiğimizde handikap on dört, bin dört yüz metre kum, üç yaşlı İngilizler. Şimdi bu ikinci koşuda iki at bende bir adım öndeler. Kim bunlar? üç numaralı He-Man, Gökhan Gökçe, çocukluğumuzun çizgi filmi olduğu için değil tabii ki. Atın gruba göre yaptıkları net ortada. Bende bir adım önde. Diğeri kim? on numaralı Sunlight. Daha yarış kazanmadı. Daniel Kaya ile çok etkili bir koşu bekliyorum kendisine. üç ve on bende bir adım öndeler. Rakip hanesinde bir numaralı Berat'ım, iki numaralı Speedy King, altı numaralı Kalamaria Tolga Yıldız'la ve beş numaralı Pina Colada Hişman Çizik'le. Bu ayakları hızlı hızlı geçiyorum. dört yaşlı Arap üçüncü koşuya geldiğimizde bayağı hızlandık. Direkt yutarak söylüyoruz. Handikap on beş, dört yaşlı Araplar bin beş yüz metre kum. Günün zor koşularından birisi burada. İlk ben bu koşuda sürpriz beklediğim iki atı söyleyeyim. Birisi dokuz numaralı Kafkas'ım, diğeri on bir numaralı Kızıl Vazo. Kızıl Vazo bugüne kadar bence kendinden sert gruplarla koştu. Tabii ki burada da ondan güçlü atlar var mı? Var. Lakin tempo kurup kazanma ihtimali var bu grubun içinde. Kızıl Vazo ve on bir numaralı Kızıl Vazo ve dokuz numaralı Kafkas'ın bu koşunun sürprizine imza atabilirler. Normal şartlarda bu yarış ise nasıl gider? Birden altıya kadar at yazarak geçebilirsiniz. Atları tek tek saymayın. Özellikle iki numaralı Sukut Bey kazanma şansı yüksek olan atlardan birisi. Dördüncü koşuya geldiğimizde şartlı beş, üç yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum. Bu koşuda iki numaralı Bad Wolf ben tek olurum derken ya arkadaş bu iki numaralı Robinson'u öyle bir hazırladılar ki anlatamam yani. Yarın hiç arası yokmuş gibi koşacak. Ağır kilosuna rağmen yazılmalı. Burası iki bir.
yeterli olacak diye düşünüyorum. Başka bir atın çok kolay gelme şansı yok gibi görünüyor. Beşinci koşuya geldiğimizde iki yaşlı İngilizler Maiden bin iki yüz metre kum. Beşinci koşuda beş numaralı Perotti Hişman Çizik'le birlikte net bir yarış kazanacak gibi duruyor. Kuponlarda değerlendirilmeli. Az sahibini de televizyonlardan iyi tanırsınız. Altıncı koşuya geldiğimizde handikap on beş, dört yukarı Araplar bin yedi yüz metre kum. Bu koşuda on altı numaralı Ciğerpare Nevzat Avcı ile benim tekim olacak. Kalabalık grubun süratlendireceği yarışta sonlarda çok kuvvetli ataklarla gelip Nevzat Avcı'nın trafik sıkıntısı yaşatmayacağını düşünüyorum. Çok kuvvetli gelip kazanmasını bekliyorum. Kuponlarda Ciğerpare on altı numaralı tek değerlendirilmelidir. Yazdığınız ganyan olsun. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.